Sen iyi ki yönetmenim değilsin ha. Seninle kimse film çevirmez. <laughs>
Niye?
Vallahi.
Ben yönetmen olacağım ama.
Yönetmen mi olacaksın?
Evet.
Kim sen? Sen daha beni yönetemiyorsun.
Yönetmen de benim. <laughs> Kitlendi. <laughs> Ya kitlendi Tugay. <laughs> Bu nevresimi niye buraya seriyorsun?
<laughs>
Niye? Yatak odan yok mu senin? <laughs> Yatak odan. Niye buraya nevresim serip de burada yatıyorsun? Aç şunu.
Çünkü or orada da, orada da yalnız yatıyorum, burada da yalnız yatıyorum diyorum.
Hayır. Çıkar. Çıkar. Bir daha bu nevresimi burada görmeyeceğim.
Ben orada da yalnız yatıyorum, burada da yalnız yatıyorum.
<laughs> Ya, gülme.
<laughs>
Gülme. Ben sana kaç kere dedim ya salonda yatma diye baba. Hı?
Salonda yatmadığı kaç defa mı dedim?
Evet.
İstersen ömür boyu diyeyim yine. <laughs> Ben oraya da gitsem, hiç olmazsa burada televizyonda internet var yoldaş. Orada yapayalnız, o da yok.
Yat bak seni anla, anlatamadım ne biliyor musun?
Peki şey?
Ne anlatamadın?
Oraya ne güzel bir yatak odası almışız.
He?
Değil mi? Bak gerçekten yani.
Evet, evet yani çok, evet, çok sükseli bir yatak odam var.
Orada bir yatak odası. <laughs>
Evet, buyurun.
Ee, G A mı dedin sen?
<laughs>
Klasik değil mi?
Allah Allah. Ee.
Değil mi? Yatak odası almışız.
Ama yatak odası ne olur? Kapıdan girdim mi yatak yalnız, ben yalnız. Emine yani orada yatsam ne olur, burada yatsam ne olur? İkisinde de yalnızım. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Sus güldürme beni.
<laughs> Allah Allah.
Konuşayım. <laughs> Bak.
Ya öyle bir soru
Fotoğrafını atsana.
Ya baba zaten bak dişim ağrıyor.
soruyorsun ki. Akşama kadar otelde ben, ben sana bir şey diyeceğim.
Dişim şiş dişim.
Sen var ya, ben sana bir şey diyeyim mi? O çalıştığın yerde akşama kadar acaba babama ne bir soru sorsam diye düşünüp gelip böyle kılçık soruları niye soruyorsun sen bana ya?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bak. Ay yanağım acıdı.
He. Yanağın mı acıyor?
Ama dişim şiş benim.
Ya hem kendin geliyorsun, konuşuyorsun, soru soruyorsun, ben cevap verince yanağım acıdı diyor.
Tamam. Tamam sen güldürme beni güldürme. Beni güldürmeden konuş.
Gülme, ben sana güldüğü zorla güldürüyor muyum?
Beni güldürmeden konuşmaya çalış. Ama sen ama sen beni güldürmeden konuşmaya çalış.
Ben seni niye güldürüyorum? E tamam gülme.
<laughs>
<laughs> Ben gülerim, sen gülme.
Komik, komik şeyler söyleme. Gülemiyorum zaten, gıcık gıcık gülüyorum. Dişim, dişim şiş.
Ama ben doğruyu cevabı veriyorum, sen kendin gülüyorsun. Doğrusu bu yani, orada da.
Tamam yatağı boş ver ya.
Tamam boş verdim.
Boş. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
İyi de hindi ne yapacağız? Hadi bak.
Tamam boş verdim.
Hı.
Tamam bir şey söyle. <laughs> Ben seni delirtebilir miyim?
Niye ya sen kırk yılın başı bana misafir geldim diyorum. Ben sana <laughs>
kırk yılın başı. Tamam.
mantar yapayım mı sana?
Ne ya, mantar yapayım mı?
Hadi mantar yapalım şimdi.
Zaten geliyorum gidiyorum mantar yapıyorsun. En sevdiğim mantar diye.
Çünkü sen ha, çok dur ben üç poşet aldım. İkisini ben yedim. Birini sen o gün pişirdik. Birini de ben yedim. Şimdi bir tanesi anam gelecek diye ayırdım. Vallahi yemedim. Ana kurban olayım.
Ben mantarı çok severim de.
Evet. Evet.
Hele mangal üstünde daha çok.
Evet. Evet. Ali öyle kardeş. Yani a, a, kendim bile konuşuyorum ya.
<laughs>
Seninle konuşmuyorum ben. Ali işte öyle kardeş. Kız ne yapalım mantarı seviyor diye biz de <laughs>
Ya sen çok tatlısın. Seni çok seviyorum ya.
Yalan.
Vallahi çok özlüyorum seni. Seninle uğraşmayı özlüyorum.
Evet onu da doğru haklısın.
Canım. Ama sen beni özlüyor mu özlemiyor mu? Bak bilgisayarın başında oturuyorken geliyorum seninle uğraşıyorum. Koltukta yani oturuyorken, mutfakta bir şey yapıyorken geliyorum seninle uğraşıyorum. Hoşuna gidiyordu değil mi böyle? Bir an evde böyle şeyken diyor mu kendi kendine? Lan şimdi anam olaydı. Oho evin içi cıvıl cıvıl.
Evet diyorum. Burada internetteyken diyorum anam olaydı. Emine kızım bir çay koy da içelim diye. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi bak? Bak gülüyorsun da. Babam çayını bile istemez benden.
Evet istemezdim kendim yapar.
Yalan söyleme burada. Hani Emine bir çay koy. Hiç.
Ha diyorum ama ara sıra canım bazen.
Çok böyle çok nadir.
<clears throat>
Kalkar kendisi çayını kendisi koyar yani. Öyle şey bile yoktu.
Vallahi anacığım.
Tabii ben kendim yapıyordum canım. Kendim hani boşsa alıp götürüp dolduruyordum da. Genelde hiç benden bir şey istemez babam.
Emine sen niye geldin babam buraya? Böyle beni konuşturmaya mı? Bu, bu aleti de alıp karşıma dikip böyle yalava kazığı gibi dikip böyle beni beni çekmeye mi geldin?
Yalama gazı. Yalama gazı ne demek baba?
Ya ne bileyim orada sar vardır bir, bir, bir şey ne öyle ya. Bu atasözü gibi bir şey yıllardır e, duyuyorum herkes yani bilmiyorum.
Ya.
İyi de yemek yemeyeceğiz mi?
Hadi yemek yiyelim.
Hani mantar
Neyse ya boş ver vazgeçtim. <laughs> Kalk kalk.
hadi.
Neyse boş ver ya. <laughs>
Kalkmıyorum Emine.
Kalkmıyor yine.
Kalkmıyorum.
Bir öpele beni. Bir öpele beni.
Kalkmıyorum.
Ben seni delirtmeyi özlemişim. Ömrüm.
Efendim. <laughs>
Sizi çok seviyorum. Baba, baba. Bak bak. Bale bale.